Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Oyuncak oynuyoruz. Yani kutu oyunu oynuyoruz arkadaşlar kardeşimle beraber. Maç şeklinde yapacağız. üç tane kutu oyunumuz var. Getir hepsini. İlk başta Twister'ımız. İkinciyi de getir. Arkadaşlar sonra bil bakalım. Ve son oyunumuz. Zıp zıp bardaklar yani oynayınca görürsünüz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuz olarak bil bakalım oynayacağız. Kuralım ve evet geçelim. Evet arkadaşlar, bilmeyenler için anlatacağım. Şimdi bunları böyle açacağız bütün şeyleri. Açalım arkadaşlar. Aç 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 aç. Evet arkadaşlar, bunların hepsini açtık. Buradan bir tane hayvan seçeceğiz ve birbirimize soru sorarak o hayvanı bulmaya çalışacağız. Şimdi ben ne seçtiğimizi göstereceğim. Artık bakma. Tamam mı? Arkandan. Bakma dedim.
Bak.
Arkadaşlar. Şöyle ben şunu seçtim arkadaşlar. Tamam. Evet, şimdi sen seç göster yine. Seçtin mi? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Birazcık gel. Gel.
Biraz kalmış.
Evet. Başla.
Ee, seninki on iki mi?
Öyle bir şey değil. Soru soracaksın.
Ha. Seninkinin rengi kırmızı mı?
Evet. Kırmızı olmayanları kapatacağım. Yani kırmızı onda hiç olmayanlar. Hiç ama hiç kırmızı olmayanlar.
Kırmızı yok. Var. Yok. Yok. Var. Yok.
Hadi.
Dur, doğru mu?
Sen...
Doğru mu?
Hmm, beyaz köpekte burnunda kırmızı var ya. Bakayım başka var mı?
Ya.
Ne lan?
Gördün mü?
Şurada bir tane kedinin var. Kedi nerede? Heh, burnun var.
Hani?
İstersen sen de işte benden sormadım ya. Ertuğrul ama sen böyle tutuyorsun. Nasıl görmeyeyim ya?
Bu mu? Böyle mi?
Kendine doğru tutma. Bir daha istiyorsan değiştir. Gördüm çünkü. Hala görüyorum ki.
Nasıl?
Oğlum sen böyle yapıyorsun bak. Böyle yapacaksın. Hadi hızlı ya. Seninkinde mavi renk. Se bir dakika. Seninki yürüyebiliyor mu?
Hayır.
Hmm. Kuş da yürüyebilir. Sana onu söyleyemem başta. Biliyorsun ha? Yürü, yürüyenleri mi kapat? Bir dakika, ne demiştim ben sana?
Yürüyen, seninki yürüyor mu?
Sen ne dedin?
Ben de hayır.
Tamam, yürüyenleri kapatıyorum.
Benimki. Aa, sen anladın ki çoktan benimkini.
Oo, ben de çok az. Sor.
Ee, seninki kertenkele mi?
Orta gel. Tamam.
Ne?
Bir şey yok.
Kertenkeleyi kapatayım.
Kapat. Seninkinin mavi rengi var mı?
Hayır.
Mavi rengi olma, olanları kapatacağım değil mi? Seninkinin de mavi rengi yoksa... Ha, ben seninkini çözdüm. Hadi.
Yani seninki kırmızı kedi mi?
Hayır.
Buldum seninki. Sen, ben sana kırmızı mı diye sormuştum. Seninki kırmızıydı değil mi?
Aa, bir sürü kırmızı şeyleri var. Burunda, dilde. Dikkat et onlara. Seninki beş numara mı?
Yok.
Kapattım.
Yürümüyor dedik ya.
Doğru. Bende bir tane kaldı zaten. İki numara.
Değil mi? Yes. Sen de, ben de köpek seçmiştim. Köpek.
Ay ilk önce köpeği deseydim keşke. Dur dur bir şeye bakacağım. Ha, köpeğin köpeğin tutusunda sandım bunlara.
Evet arkadaşlar, bu oyunu ben kazandım. Şimdi diğer oyunumuz zıp zıp bardaklara geçelim.
Bu değil mi?
Evet arkadaşlar, oyunu hazırladık. Arkadaşlar bilmeyenler için yine an anlatacağım.
Arkadaşlar kapak köpek üstüne değil.
Bir tane zilimiz var. Birazdan onu anlatacağım. Beş tane de beş tane ayrı renkte böyle bardak gibi bir şeyimiz var. Arkadaşlar burada kartlar var. Mesela bir tanesini size örnek olarak göstereceğim. Mesela bu kartta olan şekli bunu bundaki gibi yapmaya bun, bu karttaki şekli mesela şöyle yapacaksınız. Bakın. Böyle ya. Şöyle duracak. Kartın normali bu. Kırmızı en altta olur. Mavi onun üstünde. Yeşil onun üstünde. Sarı bunun üstünde. Siyah bunun üstünde. Bitirdiğimiz anda buradaki zile basıyoruz ve kontrol ediyoruz ve doğru çıkarsa bu kart bizim oluyor. En fazla kart toplayan gün sonu, yani oyunun bitiminde o kazanır. O zaman başlayalım. Gel. Bunu ortaya bir yere sallayayım. Arkadaşlar bayağı bir kartımız var şöyle. Tamam, koy. Koy.
Bak ben ne yaptım.
Hı. Çıkar.
Ben kırmızıya inanıyorum. İlk önce kırmızı olacağına.
Birazcık geri geleyim ben. Sen de bana gelme. Arkadaşlar ilk kartımızı çekiyoruz. İlk önce size göstereceğiz. Bu tarafa dön. Arkaya dön. Şöyle mi doğru? Böyle mi doğru? Böyle mi doğru? Bilmiyorum. Siz bir bakın.
Sana bakıyorum.
Bakmıyorum, sana bakıyorum. Evet. Gösterdik arkadaşlara. Tamam bu. Bu.
Amin.
Hmm. Bitti. Hmm. Arkadaşlar mesela böyle bir şey geldiği için şöyle yaptık. Sal.
Böyle yan, yan, yan yana bir şey geldiği için şöyle yaptık. Bunu üst üste, bunları da yanına ne yaptık? Bence oldu. Bu benim. Hadi bir daha. Bekle. Bırak. Gösterelim arkadaşlar.
Sana ben ben göster.
Dön o tarafa. Devam. Ne yaptım ben de bakacağım.
Görmedim ki.
Böyle bir şey herhalde. Şöyle böyle. Bakma.
Geyikli bir şey.
Bakma.
Sana bak.
Şöyle mi? Böyle mi? Böyle böyle. Ya da böyle. Tamam. Hadi.
<laughs> Ya hep sen kazanıyorsun.
Ne yapayım oğlum? Hızlı ol. Arkadaşlar. Aynısı. Gördünüz değil mi? Bu da kart benim. Hadi. Çekiyoruz. Arkadaşlar gösteriyoruz, bakmıyoruz. Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Yoksa böyle mi arkadaşlar? Siz görüyorsunuz. Başladı. Nasıl bir şey lan? Çevireyim düzgün. Şöyle. Mavi çaprazında kırmızı olan.
Bu yaptım. Bitti.
<laughs> Böyle bak yaptım ben de.
Ha! Ya, hayır yanlış yapmışsın.
<laughs> Doğru yaptım.
Çapraz çapraz olması gerekiyor.
Ben ne yaptım? Düz düz mü yaptım bak. Çapraz çapraz.
Yo.
Çapraz oğlum, mal mısın?
Ha, düz düz yapmışsın.
Lan çapraz.
Ben mi değişik görüyorum?
Gel bu taraftan bak. Bak çapraz, çapraz, onun çaprazında bu var, onun çaprazında bu. Hadi.
Aa, benimki daha doğru.
He.
Hı.
Hı.
Bakın arkadaşlar yanlışım görmüş.
Arkadaşlar böyle bir şey. Yanlış yapıyor. Ben de puan. Hadi. Arkadaşlar.
Ah. Ya!
<laughs>
Hayır yanlış yaptın, yanlış yanlış.
Arkadaşlar. <laughs>
Motoru yanlış yaptın diyecektim.
Arkadaşlar bundan sonra birazcık daha hızlı. Yani göstermeden direkt açıyoruz. En sona göstereceğiz.
Ee, mavi, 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 mavi. <laughs> Ya Tahir alta gitti.
<laughs> Arkadaşlar. Son anda arkadaşlar. Son anda Muslera. Ah be. Gitti adam. Git al şey kurtlarını.
Ama ben buranın altına giremiyorum. Ay, gire, arkadaşlar böyle göstersene.
Erto git o tarafa.
Alamıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle göstersin.
Oğlum bak çık git.
Arkadaşlar ayağımı görüyorsanız yazık olmasın. Ay, ay, ay.
Çıkmaya çalıştım.
Geç şuraya. Birazcık daha bu tarafa gel.
Ay. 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 Ay.
Hadi.
Ay. Ay.
Lan ver benimkilerini. Heh, tamam. Bu da benim.
Arkadaşlar.
Ertuğ geç. Çıkart onları. Başlayacağım.
Brr pata pin pata pata pin pata pata pin. Ben gördüm ki kuşlar.
Ne bu? Ben de gördüm kuşlar. Ne bu? Mavi, siyah, sarı, yeşil.
<laughs> Çalmadı çalmadı.
Hayır ben bastım ki. Bastım, sen benim elimden aldın.
Benim arkadaşlar bak.
Hayır.
Benim olan şeye bakın.
Hayır, ver onu bana.
Hayır.
Ver onu bana.
Ya.
Ben bastım Ertuğrul, elim böyle gitti.
Gidiyorum ya.
Git bana. Arkadaşlar benim.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Ben buna bastım.
Galiba oyun sonlandı.
Hiçbir yere gidemezsin. Anne izin vermedi. Gidemezsin. Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Al bunu. Göstermeden hemen. Böyle. Nasıl lan bu? Bitirdim. Bu altta. Evet arkadaşlar onda. Tamam getir. Açtım. Bak seninki bir de yanlış olmuş.
Yani.
Tam ortasında olması lazım. Gördün değil mi? İkisinde. Benimki doğru. Hadi. Bu da bende. Başlattık. Ay arkadaşlar göstermiyorum. Şöyle. Ben yapmaya başlamış. Kırmızı, siyah, ee, yeşil. Dur. Böyle mi? Hayır. Ne? Böyle mi doğru mu? Bakayım.
Hayır.
Dur. Anam. Arkadaşlar doğru yaptığım şey kafam karıştırdı ya.
İki kart.
Arkadaşlar şunu doğru yaptım. Sabahtan beri bakıyorum doğru mu değil mi? Arkadaşlar şöyle bakayım kendikilerime.
Çıkarttığımız kart balık.
Hayır üç, dört, beş, altı, yedi.
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar kart kartı tam on olan kazanır. Benimkiler sekiz, seninkiler iki. Haha.
Balık.
Hadi. Balilili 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 ya. Sarı burada. Ee, kırmızı mı? Hadi.
Bitti.
Mal yani ne olacak görmüyor musun?
Ama ben böyle yaptım.
Hmm, o da olur.
Yine de aldım.
O da olur. Dur basma bize. <laughs> Ya.
<laughs>
Şişka, şişka, bir, şişka, şişka, şişka. Arkadaşlar çıkarttık. Bu sefer bende.
<laughs>
Ha. Hey. Onu bana ver, zili ver. Zili buraya getir. Zili buraya getir.
İlk önce.
Zili buraya getir.
O zaman bozulur.
Zili buraya getir.
Ya.
Zili buraya ver.
O sen de bana onu ver.
Zili bana ver.
İlk önce ben.
Zili ilk önce sen vereceksin.
O zaman ben.
Hayır. Dikileceksin, takacaksın.
<laughs>
Sonra basacaksın. Ya ver.
Ya herkese hile oluyor.
Sen götürdün.
Tamam.
Getir onu.
O zaman ver.
Koy ortaya.
Ver, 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 ver.
Hayır.
O zaman ortaya koy.
Git al onu.
Ortaya koy.
Koydum. Git al onu.
Koy. Alırım. Ha, buraya.
Ve buraya at.
E.
At.
Hayır atmayacağım. Getireceğim.
Koy. Koy. <laughs>
Ben avantaj verecektim.
Ya ne avantajı oğlum, ben sana benim son bir kartım kazanırsam. Hadi. Getirdik. Ama ben daha çıkartmayı unutmuşum.
Ben avantaj verecektim.
Bokumu veririm sana.
<laughs> Ya açılmıyor.
Arkadaşlar. Şu kartı kazanan bu kartı alır, alan bütün herkesin kartını alır.
Dur daha başlamasın.
Ee, tamam, yapmaya başlamış.
Bitti.
Hayır.
Ver kartları da.
Bunu al kazandı arkadaşlar. Ama Twister'a geçiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Ben
Twister yemek isteyenler var mı?
ve bütün kartları ben alırım dedin, aldım.
Twister. Geçelim.
Arkadaşlar.